Ne yapacağız?
Parmak
Öyle değil. Neden? Çünkü
Podyum.
Karla mücadelemizin son ayağı olan Nemrut Krater Gölü'nün yolunu açmaya bugün itibariyle başladık. Ee, ilimiz için oldukça önemli, e, önemli bir yere sahip olan Nemrut Krater Gölü'nün yolu, e, yolunu açmaya uğraşıyoruz sabahtan beri. Ee, yer yer beş altı metreyi bulan kar kalınlığı bulunmakta. Ee, ülkemizin birçok yerinde denize girilirken burada biz karla mücadelemizi inşallah bir iki gün içinde sonlandıracağız. Bayramın bir veya ikinci gününe kadar e, göle ulaşmayı hedefliyoruz. E, Nemrut Krater Gölü'nü gerek e, yabancı gerek yerli turizm açısından Bitlis için çok önemli bir yer. E, biz de bunun bilincinde, amirlerimiz de bunun bilincinde olduğu için biz bugün sabahtan itibaren e, mesai arkadaşlarımızla beraber işe koyulduk. İnşallah bir iki gün içinde göle ulaşmayı hedefliyoruz. Üç iş makinesi, bir greyder, bir kepçe, bir rotatifle e, yola bugün başladık. İnşallah bir sıkıntı çıkmazsa e, yukarıdaki kar durumunu bilmiyoruz. Çünkü yukarıda kar, karın epey bir fazla olduğunu geçen yıllardan biliyoruz. Böyle devam ederse üç güne inşallah şeye ulaşırız, göle ulaşırız.